Ay. Annem var burada. Balkona çıktı bir oldu. Temiz hava güzel güzel geliyor gerçekten. Hı. Neyse ben aşağı iniyorum. İneyim. Ay ne ağırmış ya. Ay. Kaç tane sipariş vermişler yani. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane var ya kutu. Uf. Ay. Dildog.
Anne.
Evet. Açayım. Merhabalar. Ay şunu al kızım, al al. Sen taşıyamazsın. Şuraya bırakayım, hadi bay. Ay. Ne oldu acaba ya? Allah Allah. Bu adam durduk yere neden böyle yaptı? Allah Allah. Of, ama çok ağır ya. Canım benim köpeğim. Ay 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 canım benim. Oy canım. Aa, bunların yemleri bitmiş. Hemen şöyle şuraya yem koy. Neyse ben şuraya koyayım, anneme haber vereyim. Anne gelir misiniz?
Hayır.
Ah kızım, ah ah ah, uykum vardı benim. Anne ya. Sen her zaman böyle yapma anne. Hadi.
Hayır.
Ya, ya ne oldu be? Hayır be. Anne gel bir. Bu siparişler ne? O da bile zor zor getirmiş. Tam siz kardeşinle oturun. Açacağım şimdi. Şlap gel. Kızım sus. Evet. Ya anne ya. İlk önce seninki çıktı. Babamla senin odandaki. Bak anne bak, böyle takacak. Takacağız. Yukarı ama şöyle. Anne bu benim siparişim mi? Evet kızım. Anne. Çok güzel kokuyor kokusu. Bu şapka da mı benim? Aa, öleceğim ben galiba.
Ne güzel şeyler. Onu boş vereyim. Ay kalem. Ay anne ne güzel. Kızım ya çok teşekkür ederim. Beğendiğine sevindim. Ama şimdilik kızım şunu şuraya koyalım. Odanda açarsın sen yine. Ay. Evet benim bu. Git lambası. Evet kızım senin bu. Ama ablanınkine koymayalım. Abla seninkini kullanır yoksa. Anne ben bunu açayım. Yes yine benim yine. Saat odama saat. Evet. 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 Ben bunu hemen odama açmak istiyorum. Kızım kızım. Yavaş ol. Kulağını kapa anne. Ne bağıracak? Hazırım zaten. Aa, uuu. Bir dakika anne. Canım arkadaşım, ben seninle ne yaparım? Kızım bu kim? Mahalleden bir çocuk işte anne. Neyse kardeş sen git. Ay şunu kapayım. Annem nerede? Hiçbir şeyden anlamıyor ya. Anlamıyor ya. Bir an hırsız sandım. Anne çocuklar hırsız olur mu? Allah aşkına. Ben bir söyle ya. Anne siz oturun neyse. Bu bizim kardeşim. Ya benim slime'ım o. Al bakalım aç. Aa. Bırak kızım bırak bırak. Benim lambam gelmiş. Bana lamba yok mu? <laughs> Kardeşim senin saatin var ya, ikinci lamba var ya. Hadi açayım bunu da. Ay sağ olsun. Bu da bana banyo için. Banyo banyo. Bunu da buraya koyalım. Anne açıyorum şunu da.
Anne, şaka mı yapıyorsunuz siz? Hayır kızım. Ya anne, benim telefonum kırıldı diye bana yeni telefon mu aldınız ya? Benim annem. Ya kızım, açıkçası ben senin telefonunu yanlışlıkla yere düşürdüm diye sana yepyeni telefon aldım. Ya anne, çok güzel bu. Anne ya, canım annem benim, canım canım. Neyse kızım, sen şuraya bırak. Heh. Aa, anne bu bana mı? Bu bana mı anne? Bu ne? Bu. Ölüyorum anne. <laughs> Anne bu nasıl? Öncelikle şu poster tabii kardeşinin odasına asılacak. Buruş. Bunlar gibi. Güzel. Allık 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 allık. Onlar da kızım bana. Tamam anne, senin. Şaka yaptım tabii kızım ya, sana olacak. Zaten ben makyaj yapmıyorum. Sen yapıyorsun sadece. Canım annem benim. Canım annem. Ya ben bu siparişleri neden aldıysam zaten. Pişman oldum aldığıma. Pişman. Anne. Neden pişman oluyorsun? Ne güzel. Sevap kazandın. Siz sevindirmek diye sebep oluyor. Evet evet. Yok. Ya bu arada pudra çayı koymamışlar. <laughs> Anne ben slime yapacağım. Evet kızım. Öncelikle anne ben aldım onu. Onu da anneciğim. Ve sonuncusunda evet. Geldi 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 geldi. Kardeşim bak, bundan tüy çıkıyor. Sen bununla böyle yaparak böyle karlar yapabilirsin. Çok güzel kızım. Bu da evi pisletir. Anne anne. Bu köpük gibi bir şey. Halıya değince bir şey oluyor. Kızım evde halı mı var? Anne ayağımız üşümüyor. Ya biraz da infaz. Neyse hadi.
Bunu benim olan eşyaları ben şuraya koyayım. Evet, bunlar benim anne. Hani asansöre gidelim. Ay ama kardeşininkileri alsa şaşırırım. Şaşırırım. Gerçekten şaşırırım. Nedenmiş o taşısın kendisi. Ah kızım aha. Ah kendim. Ay. Şöyle şuraya bırakayım. Çok güzel olurdu. Kızım. Bak kızım. Sana bir şey söyleyeceğim. Ha anne söyle ha anne. Bak bizim elimizde ne kadar çok şey var. Anne siz bana çok şey almamışsınız da kardeşime çok şey alıyorsunuz. Neden? Çünkü kızım neden biliyor musun? Neden anne? Ah kızım ah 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 ah. Ne oldu anne ya? Ne oldu? Ne oldu? Anne! Anne! Ya kızım ne? Ay ne? Ay kafam karıştı. Ne? Bu kim? Ne yapıyorsun kanka? Hadi gel. Kanka ya temiz hava güzeldi ama. Ay sen misafirsin. Sen şimdi oraya otur. Ben trambolinde oturayım. Dur şunu da asacağım. Şuraya, şuraya. Evet. Asayım, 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 asayım. Şura boştu. Hadi. Şöyle yapalım. Asalım. Çok güzel. Ya ben de zıplayacağım. Çikolata güzel mi çikolata? Güzel vallahi. Onu da ben yedim. Bütün çikolataları bitirdin mi ne abi? Benim adım Necayettin. Nabi diyorum işte. Necayettin. Nabi. Necayettin. Nabi. Necayettin.
Yok bu ne ya Necaettin? Nebayettin, Necaettin, Necaettin, Nebayettin, Nebayettin. Al. Didi. Anne ya bunlar gibi. Anne. Anne, anne, anne. Ağlama, ağlama, ağlama. Ağlama güzel kızım. Neyse. Ay çok korktu. Bak. Şuraya koyayım. Şurada şuraya. Şuraya asıp yok yok. Şunu şuraya koyayım. <laughs> Evet. Telefonum. Canım benim telefonum. Parfümüm. Yok, en alt kısma koyayım. Oraya eşyalarımı koyayım. Gözlüğüm. Ay bu da boş verelim. Şöyle şuraya koyayım. Anne. Ne oldu kızım? Bir şey koymaya çalışıyorum, olmuyor. Arkadaşlar bakın. Kalemler. Benim 3 tane kalemim var. Gördüğünüz gibi. 3 tane kalemim. Bu kadar kalem kimde olabilir? Gerçekten. Çok duygulandım şu an. Gerçekten. Her yer dolmuş ya. Dolmuş dediğinde kızım aklıma dolmuş geldi. Anne dolmuş ne? Sen de aynı şeyi söylüyorsun. Kızım dolmuş araba, otobüs, otobüs. Anne dolmuş. O zaman otobüs dolmuş. Anam. Neydi benim günahım ya? Neydi, neydi, neydi?
Şunu mu takacak? Bilmiyorum. Şuraya mı asacağız? Ha. Evet. Böyle kızım. Astık. Kızım şöyle yapabilirsin istersen. Hani ben tam ortaya asacağım diyecektim de. Böyle. Evet. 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 Buraya koyalım bunu. Kızım bu arada biraz yukarıda olmalı. Bu da biraz yukarıda olmalı. Evet. Evet yaptık. Ben galiba bunları almakta yani hata ettim galiba ya. Evet. Aa, benim eşyalarım gelmiş. Arkadaşım bak bak. Bak bak. Bak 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 bak. Evet. <laughs> Ay kızım en çok senin odana şey aldık valla. Yani senin odanda çok şey var. Ablana bir dahakine bir alışverişe gittiğimizde ablan daha çok şey alacağız. Okey? Ama anne ya. Ablan daha az şey aldık kızım. Anne bana ne bana ne bana ne bana ne. Kızım gerçekten şuraya yastığını koyalım. Buraya getir. Aa, kedi lambasını ablam mı aldı bana? Evet kızım. Tamam o zaman bir dahakine ona daha çok şey alalım. Zaten o bana alır alır. Evet. Şunu da evet. <laughs> Serbest mi takışıtı? <laughs> Altına işemi sen de burada. Ne? Ah, bana bir ya ne olur ne olur artık. Biraz. Yani biraz biraz biraz. Aha, şunu. Evet, yaptım. Evet arkadaşlar. Bugün de battık battık yine battık. Yani nasıl biz bunları ödedik bilmiyorum ama bunları aldık bu şeyleri. Bilmiyorum ama yani güle güle kullansınlar. Yani diyelim. Hepiniz bay bay. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Sizi öpüyorum.